Musun onu?
Evet, çok.
Çok mu zengin?
3 tane tekstil şirketi var. Çok mu beklettim?
Çok. Aylardır bekliyorum. Ama bitiyor artık, kavuşuyoruz.
Özel otoyla kaftanın ardına götüreceksin beni. Götüreceksin değil mi?
Evet peri kızı. Yarın nikah için resim çektir. İşten ayrılıyorum.
Neden?
Öyle gerekiyor.
Ahmet Bey'i görmek istiyorum.
Öyle biri yok burada. Sizi buraya getirdi demek. Kendi eviymiş gibi.
O olmayınca ne iş ne güç. Yaşamak bile haram bana.
Ne yüzle geliyorsun? Nasıl sorabiliyorsun?
Nerede? Nerede bulabilirim?
Arzu'yu unut. Çek git. Bir daha da arama. Ona en aşağılık yalanları söyledin.
Niçin geldin?
Özlemiştim. Göreyim dedim.
Çek elini.
Anlamadım.
Çek elini ayağını. Sonra da ne istediğini söyle. Şimdi de defol. Bahçeyi temizlemek, beyefendiye yardımcı olmak senin işin. Bir de motorumuz var. Gelenleri gidenleri taşıyacaksın.
Olur.
Çık dışarı!
Yatalak bir adama ziyan edemezsin hayatını.
Çık dedim!
Adam uyuyor. Hizmetçi de yattı. Sen ateş gibi, alev gibi bir kadınsın. Bunun inkarı olmaz. Yasağı olmaz. Doğa kanunudur bu. Yenileceksin bir gün.
Yarın, yarın sabah kovulacaksın.
Bugün kaçar gidersin. Ardından da ben gelirim. Nasıl olsa yatalak. Peşimize düşemez. Düşecek olursa da bulur belasını.
Unutacağız birbirimizi.
Olacak şey mi bu?
Olacak. Çok acı çekeceğiz ama mecburuz.
Neden?
Bana muhtaç, bana aşık. Onu terk edemem.
Git giyin. Herkes uykuda, motor hazır.
Evet geleceğim. Yeter ki o öğrenmesin.
Evet, Tolga. Banu'yla da çok hoş bir film. Banu da çok güzel bir kadınmış ya. Bakıyorum, baktıkça doyamıyorum hakikaten yani. Ona da buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Neler diyeceğim bu filmle ilgili?
Evet, hep beraber.
Var mı bir şey? Bu şeyden sonra o senin ilk miydi bu?
Yani, hayır, ilk Arzu diye bir film çekmiştik.
Ha, evet.
Yine Banu'yleydi.
Gene Banu'ylaydı. Evet, evet.
Banu'yleydi.
Banu'yla ilk çalıştın.
Ondan sonra
Nasıl çalıştın? Hani zor mu oldu, şey mi?
ben genelde hiçbir çalışmamda kendi açımdan zorlanmadım.
Hı hı.
Çünkü yani benim için öncelikli olan yapmam gereken işti. Yani ama tabii ki arkadaşlık oldu mu, sohbet ortamı oldu mu, iş daha keyifli geçiyor, daha sıcak geçiyor.
Hı hı. Daha keyifli oluyor. Evet.
Dolayısıyla öyle bir hani benim bir sıkıntım hiçbir çalışmamda hemen hemen olmadı.
Hı hı.
Yani demin Nil'in anlattığı gibi böyle bir üzücü bir tecrübem olmadı.
Şey, evet.
Ya olursa da baktım iletişim kuramazsam da genelde kendimi çekerim, elime bir roman alırım, bir kitap alırım, onu okurum, senaryomu okurum.
Ya tabii. Tabii. Ha şimdi ilk başlarda insan zorlanıyor zaten, şimdi aynen öyle yaparsın hani.
Tabii.
Ama ilk başladığın zaman heyecan oluyor. Hani mesleğe ilk başlamışsın.
İlk başladığım zaman ama ben ilk zaten dediğim gibi 83 başı gibi zaten bir film tecrübem olmuştu Almanlarla.
Hı hı. Hı hı.
Sonra modellik tecrübesi yaşadım ben.
Tabii tabii.
Yani
Doğru.
O çok iyi oldu.
modellik aslında sinemadan daha zor.
Hı hı.
Çünkü bütün duygu ve düşünceyi tek bir kareye vermek zorundasınız.
Hı hı. Hı hı.
Yani onu veremediğiniz zaman da zaten iyi bir model olmuyorsunuz.
Evet. Doğru.
Yani dolayısıyla tek bir karede bir şeyi canlandırabilen bir insanın şeyde bir filmde, bir dizide bir kişiyi veya bir duyguyu canlandırması çok daha kolay.
Film, evet. Hı hı. Evet. İyi ki yapmışız diyorum bu güzel <laughs> filmleri. Böyle hep birlikte oluyoruz.
Tabii ya, çok önemli, çok güzel.
Değil mi? Çok önemli.
Anı, hatıra, şöyle background'umuza baktığım zaman bunları görebilmek çok keyifli.
Hatıra.
Tabii.
Hı hı.
Şimdi mesela oğlum baba diyor bir şey oynadığı zaman, benim eski yaptığım bir şey oynadığı zaman baba diyor ben oradan sesleniyorum sana, bana niye selam <laughs> vermiyorsun diyor paşam.
<laughs> Canım ya.
Evet.
<laughs> Ay güzelim.
Fakat şimdi biliyorsunuz bu telif şeyleri çıktı.
Evet.
Çok ciddi bir mücadele veriliyor şu anda Biroy
Hı hı. Evet, onu söyledim ben Nil'e.
telif
Evet, ben de
Hemen dedim
haklarıyla
gelirken
gidiyorsun.
ilgili.
üye olmak
Evet,
<laughs>
gerekiyormuş.
evet
Evet.
Tabii ki.
kesinlikle. Yani üye olmasanız da, ben zaten üyeyim.
Oldu mu sen? Ha, ben olacağım şimdi yeni.
Ama olsun üye.
Üye olmasanız da haklarınız için bir mücadele veriliyor ama tabii üye olursanız o birlikte olmanız, isminizin de orada olması
Evet. Hı hı.
Kuvvet tabii ki.
Tabii.
birlik için bir kuvvet.
Tabii tabii.
Dolayısıyla eskisi kadar şimdi Türk filmleri oynatmıyorlar telif ödememek için çıkacak diye.
Çıkacak diye. Evet, evet.
İşte birkaç kanal, bir de sizin kanalınız eski Türk filmlerini oynatıyor.
Evet, evet, evet.
Onun harici diğer kanallar bıraktılar telif hakkı ödememek için.
Hı. Evet, evet. İnanır mısınız arkadaşlar? Süremizin sonuna geldik biliyor musunuz?
Aa, ne kadar çabuk.
Vallahi değil mi? Çok çabuk hemen
Çok çabuk.
Evet.
böyle geçiveriyor.
Ona buna bakalım derken vakit geçti.
<clears throat> Vallahi evet, hakikaten öyle.
Çok iyi oldu Bahar. Seni de görmüş olduk.
Ay ben de öyle, ben de öyle.
İzleyiciler de her hafta görüyor güzel gamzeli yüzünü.
Evet. Ay canım benim.
<laughs> Biz teşekkür
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Gerçekten çok
ediyoruz.
ederiz.
mutlu oldum. Sizleri görmek başka bir şey.
Çok mersi, sağ olasın.
Sağ ol.
<laughs> Evet. Sevgili TVM izleyicileri, bu haftada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir aramızdan ayrılanlara bakalım.
Tarihte bu hafta kaybettiğimiz sanatçılar.
5 Aralık 1986 tiyatro ve sinema sanatçısı Nezahat Tanyeri. Yeri asla dolmayacak olan bu sanatçımızı özlemle anıyoruz.
Arkadaşlar tekrar teşekkür ediyorum. Başka konuk ve konuklarla görüşünceye dek hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, TVM'den ayrılmayın diyorum.